Trump Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi biraz tanıyalım.
İsmim Donald Trump. Aslen Keşanlıyım. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yapıyorum.
Büyük ödülü kazanırsanız parayı ne yapacaksınız?
Ezeceğim. Pavyona gideceğiz bacanakla.
1 milyon lirayla.
1 milyon 1 milyon dediğin 200 bin dolar etmiyor koyayım. Yenmeyecek gibi değil yani. İki gecede yerim.
Anladım. O zaman
Arttırın artık ödülü be. Pintilik yapmayın.
neyse. İlk sorumuza geçelim mi?
Geç bakalım.
Güney Amerika ülkesi Venezuela'nın devlet başkanı kimdir?
Haydi. Coğrafyadan da hiç çakmıyorum ki. Colorado'da mısır ekiyorlar, bir onu biliyorum.
A. Juan Guaido, B. Nicola Maduro, C. Danza Kuduro, D. Muharrem İnce. Süreniz başladı.
Kazık soru geldi be. Ne bileyim. Guanido diyeceğim ama Danza Kuduro da tanıdık geliyor. Maduro'yu tanımıyorum. Soruyu değiştiremiyoruz mu?
Maalesef. Telefon jokeriniz, seyirciye sorma ve yarı yarıya jokeriniz var.
Guanido. Guanido topçuydu sanki be. Arjantinli kısa boylu sol ayaklı pırpır kanat oyuncusu ismi. FM'den tanıdık gibi. Bilemedim ki. Seyirciye sorayım ben.
Peki, o zaman seyircilerimize...
Radi ne diyorsun lan?
Maduro diyorum ben. Kesin çok pis eminim.
O zaman Muharrem İnce son kararım. Bu hıyar B diyorsa kesin D'dir. D Muharrem İnce. Sıçam ağzına.
Evet, şimdi sıradaki yarışmacımıza geçiyoruz. Radi Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Soruya geç direkt, ödemem var. Kredi kartı geldi, para lazım.
O zaman ilk sorumuz gelsin.
Sal gelsin.
Aşağıdaki çakallardan hangi...
C. Yılmaz Özdil son kararım. Yine soruyu dinlemedin Radi abi. Gereği yok. Ateşle.
Tebrik ederim.
İlk sorularda çok iyiyim.
O zaman hazırsanız ikinci soruya geçiyorum.
Yapıştır.
Rusya'daki Çarlık rejiminin yıkılıp Sovyetler Birliği'nin kurulmasıyla sonuçlanan Bolşevik devrimi hangi yılda gerçekleşmiştir?
Aha.
A. 1902, B. 1907, C. 1917, D. 1927. Süreniz başladı.
He. Düz 1900 olmaz mı? Ben devamlı müşteriyim.
Maalesef. Cevap vermeniz gerekiyor.
O zaman ben de telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum sunucu bey. Bir düşünseydin Radi abi. Para lazım Özcan. Riske giremem.
Peki. O zaman telefon jokeri kullanıyorsunuz. Terzi Niyazi, İlber Ortaylı, Lasputin.
Rasputin'i aramak istiyorum. O kesin bilir.
Lasputin'i arıyoruz.
He efendim.
Lan Putin, Rusya'daki Çarlık rejiminin yıkılıp Sovyetler Birliği'nin kurulmasıyla sonuçlanan Bolşevik devrimi hangi yılda gerçekleşmiştir? A 1902, B 1907, C 1917, D 1927 hangisi çabuk?
La ne konuşuyorsun çenesinin çapraz bağını s**tim. Kimsin?
Lan numaramı mı sildin vefasız? Radi ben Radi.
He Rodi sen misin? Selamun aleyküm uşağım. La bizim uşaklar telefonu 20'a düşürdü, oradan numaralar görünmüyor ya.
Bırak şimdi. Neyse. Yarışmaya katıldım ben. Soruyu dinle. Çarlık rejiminin yıkılıp Sovyetler Birliği'nin kurulmasıyla sonuçlanan Bolşevik devrimi hangi yılda gerçekleşmiştir? A 1902, B 1907, C 1917.
La ışıklar adam gibi oku, bok yiyen uşağı anlamıyorum bir bok ya. Tane tane oku bakayım onları.
Süre gidiyor oğlum. Hemen cevap ver. 1902, 1907, 1917, 1927.
Uşağım 1927 çok ya. Düz 1900 olmuyor muymuş uşağım?
He onu ben de sordum, yapmadıymış.
Uşağım sen ver bakayım o s***ini be abi. Ver ver onu sen ver. La bana bak bana sen. Senin eniştenin taksitlendirdiği SSK primlerini ya. Ha uşağım geçirdin geçirdin geçirmedin senin oraya gelirsen seni ya.
Evet.
E şıkkı 1900 son kararım. Putin tarih konusunda çok iyi.
Üçüncü sorumuza geçelim mi?
Geçelim.
Sorumuz gelsin. Aşağıdaki YouTuber'lardan hangisi yaptığı şarkıyla dinlenme rekorları kırmıştır? A. Oğuzhan Uğur, B. Rain Man, C. Duygu Köseoğlu, D. Berkcan Güven.
He. Şimdi ben YouTube'da sade Barış Özcan'a baktığım için yabancısı olduğum bir konu. Ben yine telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Ama
İki joker yerine telefon jokeri. Yap bir güzellik, ayağımız alışsın.
peki, tekrar telefon jokerini kullanıyoruz. Terzi Niyazi, İlber Ortaylı.
İlber Ortaylı, o kesin bilir. Kesin abi. <laughs>
Efendim.
La İlber, aşağıdaki YouTuber'lardan hangisi şarkıyla dinlenme rekorları kırmıştır? A. Oğuzhan, B. Reynmen, C. Duygu Köseoğlu, D. Berkcan Güven. Çabuk söyle.
Şimdi ben sadece Barış Özcan izlediğim için.
La bırak bu ayakları. Kime sorsan Barış Özcan izliyor. Berkcan'ın 3 milyon abonesi var. Sen izlemiyorsun, ben izlemiyorum. Kim izliyor la bu ibişleri? Parayı kırışırık İlber. Bir şey söyle.
Ben Reynmen diyorum, son kararım.
Emin misin la?
Eminim.
Tamam kapat. Ben İlber Ortaylı'ya güvenmiyorum. Oğuzhan Uğur demek istiyorum. Kesin salladı bu. A. Oğuzhan Uğur son kararım. B şıkkı mı?
Yaktın kendini Radi abi.
Maalesef.
Ne olacak şimdi kredi kartı?
Halledeceğiz Özcan. Aklımda yine çok iyi bir fikir var.
Bir daha buraya geleceksen ben gelmem.
Buraya gelmeyeceğiz. Survivor'a gideceğiz.